Merhaba, biraz daha Anadolu mitolojisine geri dönelim. Ee, genel olarak Roma hikayesi olarak anlatılan Philemon ve Baucis'in hikayesinden bahsedeceğim. Ee, bunu niye Roma olarak anlatıyorlar? Roma'nın misafirperverliği, Roma'nın işte insanlara yaklaşımı, e, Romalı misafirperverliği, üstte çok durulan bir kavram yapmaya çalışıyor sonrasında Batı. Hikayenin kökeni Frigya, bir Frig hikayesi, Bergama'da geçen bir Frig hikayesi bu. Ee, şimdi hikayeye başlayalım artık. Ee, Zeus ve oğlu Hermes e, bir gün insanları denemeye karar veriyorlar. İnsanların işte e, ne kadar geliştiklerini, ne kadar iyi niyetli olduklarını anlamak için ve Olimpos'tan Bergama'ya geliyorlar. Ee, tabii gelirken tedbirli kıyafet, kıyafetlerini değiştiriyorlar. Ee, üstlerini, başlarını değiştiriyorlar. Yaşlı bir görüntü alıyorlar. Ve geldikten sonra da oradaki en görkemli, diğer evlere göre daha güzel e, teşkil edilmiş, daha güzel süslenmiş evlerin kapılarını çalıyorlar. Her kapı çalışta daha sert ve daha kötü bir tepkiyle karşılaşıyorlar. İnsanlar aç, açız dediğinde yemek vermiyor, bakım yapmıyorlar, kötülüyorlar. Bunun üzerine Zeus sinirleniyor ama bilgelik tanrısı Hermes'in de birazcık desteğiyle gidip oradaki en fakir evin kapısını çalıyorlar. Kapıyı açıyor yaşlı bir kadın, Baucis. Hemen içeri buyur ediyor, üstünüzü çıkarın diyor. Evde hiçbir şey yok, şarap var sadece. E, Gerken Philemon kocası da geliyor yaşlı çiftimizin. Şarap ikram ediyorlar. Misafirler bu şarabı içiyor, içiyor, içiyor ama testideki şarap bitmiyor. Bunu da fark ediyorlar aslında. Ama sonrasında düşünüyorlar, diyorlar ki bizim bu misafirleri sanırım doyurmamız lazım. Sadece bir tane kazları var. Ee, en iyisi diyorlar kazı keselim. Kazı yakalamaya çalışıyor Philemon, yakalayamıyor. İkisi birden yakalayamıyor. Kaz gidiyor. Ee, Zeus'un kucağına oturuyor. Oraya doğru hamle yaptıklarında da Zeus kalkıyor. Diyor ki biz aslında Zeus ve Hermes'iz. Ee, Zeus ve Hermes olarak insanları denemeye karar verdik ve siz çok iyi insanlarsınız. E, fark ettik sizi diyor ve aslında burada ödüllendiriyor. Hemen bu çifti alıp tepelik bir alana götürüyorlar. Sonra Zeus'un talimatıyla bir tufan kopuyor. Bütün o bölge su altında kalıyor. Köylüler ölüyor. Orada geriye hiçbir şey kalmıyor. Kalan sadece yaşlı çiftin kulübesi. Ve bu kulübede bir konağa dönüşüyor. Sonra Zeus e, çifte şunu soruyor. Diyor ki sizin için ne yapabilirim? Çift de diyor ki biz bugüne kadar e, birlikte yaşadık. Bugünden sonra da ayrılmayacak şekilde birlikte ölmek isteriz. Bunu söyledikten sonra bir anda köklenmeye başlıyorlar. E, Baukas, Baucis e, bir ıhlamura dönüşürken e, Philemon bir çınar ağacına dönüşüyor ve aynı ağaç birbirine dolanık hem çınar ve hem ıhlamur oluyor. İşte böyle bir Frig efsanesi hala yaşayan bir efsane olarak karşımıza çıkıyor.